Evet, Lady ile biz ağaçlarımızın kesilişini izliyoruz. Değil mi Lady? O da benim yanımda oturuyor. Kızım? Hani benim kızım? Yarın onu doktora götüreceğiz. Değil mi? Burada onun ameliyat etmişlerdi. Nerede bakayım? Nerede kızım? Nerede kızım yaran? Hani neydi? Heh. Dikişleri vardı. Dikişleri açılmış. 4 tane dikiş vardı. Şimdi onu yarın veteriner amcasına götüreceğiz. Hadi gel bakalım. Evet, ağaçlarımız böyle kesilerek ilerliyoruz. Maşallah ustamız da çok iyi. İşin ehli. Oh, oh, ayağım takıldı, düşeceğim. Gel Lady.
Ya bak, yordun beni bak.
Otomatiğe bağladı. Kesiyor.
Dün akşamki bize bak.